Bu arada Erkam'ın sevenleri de hemen gelmeye başladı. Ben isim isim okuyayım, en azından kardeşlerim mutlu olsunlar diyorum. Erkam albümü pek zalim olmuş abi, sözler kurşun gibi adrese teslim, anacığımla dinliyoruz diyen Gülsüm Ercan var. Erkam gelmiş hoş gelmiş diyen Leyla var. Konya'dan Esra var. Albüm tekrardan hayırlı olsun, kısa zamanda Konya'ya bekliyoruz diyen, hoş geldin canım diyen Esra Melek var. Efendim senin fan Erkam Aydar fan geldi. An itibariyle Kral F M'de Bedirhan Gökçe'nin konuğu, radyolar açılsın, selamlar, geceniz güzel olsun diye. Ee, böyle hani soru var mı diye baktım da genelde hoş geldin şeref verdin kıvamında. Ben şimdi bir taraftan alttan da hani en azından konuşurken fon müziği kıvamında eserler yürüsün duygularım dedin.
Evet abi.
Bunu Azer Bülbül okumuştu.
Ee, albüm çıktıktan bir hafta sonra yanlış hatırlamıyorsam vefat etti.
He.
Yani Allah yerini cennet etsin.
Amin.
Ee, bu şarkıyı da ben Mardin'de e, orada final kararı aldığımızda bu şarkıyı Azer Bülbül'den dinliyordum. Çok böyle duygusal bir gündü. Çok fazla ağladığım bir gündü. Yani kolay kolay ağlayan biri değilim ama o gün böyle inanılmaz dolmuştum. Hiç yoksa bir kırk defa üst üste dinlemişimdir. Sonra stüdyoya girdiğimizde Doğu'nun yaptığı projelere Azer Bülbül'ü de gördüm. Bu şarkıyı ki hani kimin falan, bu şarkı benim dedi. Ben yazdım. Yaşanılmış bir hikaye yazdım. Olayı da anlattı ama onun kendi mahremi.
Hı.
Ee, ben de istedim. O da sağ olsun hediye etti. Ee, yani bir ömür ona bir teşekkür borçluyum bununla ilgili.
Peki mesela öne çıkan ne var şimdi albümde?
İsmail Y K ile abi bir düetimiz var. Ee, nasıl mutluluklar dilerim.
Demek ki biz doğru eser çalmışız Celal.
<laughs> Eyvallah abi.
Evet. Biz de onu çaldık çünkü.
Ee, İsmail e, Almanya'dan buraya geldiğinde bir araya geldik.
Hı hı.
Ondan bir şarkı istedim ben. Ee, o da böyle herkese şarkı vermiyor. Ee, değer verip layık gördü ve eserini paylaştı. Aslında kendine e, yapacaktı bu eseri.
Hı hı.
Beni de kırmadı, verdi. Sonra düette sürpriz oldu. Yapalım mı yapalım dedik vallahi, hani kendi aramızda bir istişare ettik. Nasıl olur? Çünkü alışılagelmiş bir erkek ve bayan düet muhabbetinin dışına çıktık. İki erkek düet yapıyor. Ee, bunun da klibini çekeceğiz. Yine buradan söyleyeyim. İlk kez söylüyorum zaten. Ee, İsmail Y K ile e, bu şarkıya klip çekeceğiz.
Evet.
Ee, inşallah ikimiz de oynayacağız bu klipte. Çok güzel bir hikayeyle, kısa film tadında e, bayramda e, inşallah Kral T V ekranlarında görecekler.
İnşallah. Peki bu iki senede bir anda çok hızlı bir yükseliş oluyor bu yarışmada ve bu yarışmadan çıkan kardeşlerimizin daha önce de seninle paylaştığımız, hani şöyle yap ki diğerlerinin yaşadıklarını yaşama. Şimdi güzel bir gidiş var, Allah bozmasın.
Amin abi.
Bu iki senede mesela şunu söyleyebilir misin? Yaşadığım hayal kırıklığı.
Ya da e, yaşadığım müthiş bir şey. Mesela şu çok e, benim hayatımda o, bu iki senede unutulmaz bir yer oldu. Ya da e, bu müthiş bir hayal kırıklığı oldu. Böyle bir şeyin var mesela. İki sene şok olduğun bir şey var mesela seni şok eden.
İnsanların değişmesi ve bunu insanların değişim sürecini yakından izlemek e, zaman zaman sevindirse de beni.
Evet. Hı hı. Bu kendi yakın çevrendir senin.
Evet, evet.
Ahali değildir yani.
Hatta seninle de bir e, anımız var. Ne kadar doğru olur anlatmak bilmiyorum ama ben e, on beş on altı senelik arkadaşımı e, bu e, o yarışmadan sonra kaybettim. Ama bununla ilgili ben çuvaldızı kendime batıramadım. Aslında hata benimdi. E, aramızda Ankara'da verdiğimiz konserde bir diyalog geçmişti.
Evet, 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 evet.
Senin bana verdiğin aslında genel bir örnekti. Kişi üzerinden değildi.
Evet.
Ama ben bunu ne yazık ki yaşadım. İşte bunun gibiler çoğalmaya başladı etrafımda. E, hata bende mi diyorum ama mümkün mertebe insanları ihmal etmemeye çalışıyorum. Ha, çok sevindiğim bir olaya gelince, üzüldüğüm olay çok abi. Yani üzüldüğüm şu iki yılda kızdığım, üzüldüğüm olaylar çok. Ama sevindiğim olay e, babamın o yüzündeki ifade benim her günümü güzelleştiren bir olay. Çünkü onu her mecrada, her platformda temsil edebiliyorum artık.
Çok şükür.
E, hem küçük de olsa bir e, hani usta çırak ilişkisinde abi, hani sen okyanus, sen ben de bir damla olmaya çalışıyorum radyoculukta, var olmaya çalışıyorum.
Estağfurullah.
E işte televizyon programlarıdır. Ondan sonra e, dizi, albüm, evladiyelik bir albüm çıkardık. E, bu da babamızın o kırmızı çizgilerini de aşmadık hamdolsun. Yani
Peki okul?
abi okul Mardin'e e, giderken e, Bahçeşehir Üniversitesi'nin dekanıyla bir istişare ettim. Dedim hocam ne yapayım, hani gitmeyin diyorsanız gitmeyin.
Hı hı.
O da dedi ki git, sen zaten sinema, televizyon okuyorsun, git donduralım. Döndüğünde tekrardan başlarsın. Çünkü böyle fırsatlar, böyle ispatlar her zaman olmaz. Biz buradayız. Şimdi Eylül'de ikinci sınıftan tam gaz devam abi.
Çok güzel. Yani en azından e, hayata senin gibi başlayan ya da bir şekilde bunun ucundan başlayan insanlara bu, bu bir mesajdır yani. Sen okulu bırakmadın. Sadece dondurdun, kaldığın yerden de devam edecek. Doğru mu?
Abi doğru, ben bu işle benim gibi yeni uğraşan insanlardan e, tek isteğim, insanı paranoyak edebilir bu. Eğer hani biz <clears throat> yine bunun dersini bana sen verdin.
Estağfurullah.
İki sene önce bu işlere girdiğinde dedin ki Erkam bak, e, bizi ayakta tutan izzet ve vakarımız. E, bu camiada bu işin kuralı bu diyorlar. Sen diyeceksin ki ben bu kuralı bozarım.
Bravo.
Hatırlıyorsan abi.
Evet.
Bu benim hayat felsefem oldu. Onun için bu işe yeni giren arkadaşlar, e, yani o maneviyat bizi ayakta tutuyorsa çok fazla böyle somut şeylere, mad- madde şeylere e, hayatımızın öbeğine, yani odak noktasına koymamalıyız. Ha, tabii ki de çalışacağız, azmedeceğiz. Takdir Allah'ın.
Eyvallah.
Şimdi sona da geldik. Ee, böyle kısa ama bak özlü çok güzel konuştuk, gördün mü? Böyle kısa zamanda ne çok şey anlattık yani.
Ama tabii konuk olarak geleceğim. Şimdi o arada da böyle bu sayılmasın diye de aradan söyleyeyim bari.
İstediğin zaman gelebilirsin.
<laughs> Eyvallah.
Salih Kurnaz, Erkam Aydar'a hayırlı olsun, Allah yolunu açık etsin demiş. Albüm çok güzel, tavsiye ederim demiş. Hafta sonuna bu enerjiyle girmek süper olacak demiş Emine Şahin Bay. Çok teşekkür ediyorum, bu kadar mesajın her birini de okuyabilmem mümkün değil ama en azından programdan sonra e, sevgili Erkam gittikten sonra kendisi de buradan takip edip okuyabilir. Erkam abimin sesini duymak çok güzel, ben de dinlemekteyim diyen Emine Çetin var. Edepli edebinden susar, edepsiz ben susturdum zanneder demiş Hasret. Sesini duymak çok güzel ve hoş geldin demiş Ebru Erçetin. Erkam Aydar, bir tane de erkek hoş geldin desin, dişimizi kıralım Cever. <laughs> Cever'in de böyle fanatikleri var biliyorsun ya, çok ayrı bir yeri var yani. Peki dönelim albüme. Duygularım isimli albüm, Allah Allah bildiğimiz İbrahim Tatlıses eserine klip çekildi ve şu an hala klip devam ediyor. İkinci planda çekilecek klibinde na, e, Nasıl Mutluluklar Dilerim. Doğru değil mi?
Evet.
Buna çekilecek ikinci klip. Bu arada e, yeni yayın döneminde başlayacak kanalı sende gizli olan bir televizyon projesi var. Dizi film projesi.
Dizi ve bir sinema var.
Dizi devam edecek.
Hı hı.
Sinema filmi. İkisi bir arada zor gider.
Yok, ikisi bir arada değil abi. Bir tanesi yazın muhtemel başlayacak. Bu Ramazan'dan sonra.
Hı.
E, Eylül'de vizyona girecek. O da tam kesinleşmedi ama işte hani şu an görüşüyoruz. Yüksek ihtimal olacak ama.
İnşallah. Sayın Başkan, senin sormak istediğin bir şey var mı?
Bu arada klibi de ben çektim abi. Okula ilk dersimi verdim <laughs> vize anlamında.
Öyle mi?
Biraz tez gibi oldu benim için.
Aa, biz ona niye dikkat etmedik? Klip yönetmeni diye yazıyor mu orada?
Yazıyor abi.
Allah Allah, demek ki klibe bakmaktan hiç dikkat etmedik. Peki senin eklemek istediğin, söylemek istediğin, şunu da aslında albümle ilgili söylemek isterim dediğin bir şey var mı?
Albümle ilgili yok abi, konuşacağımızı konuştuk ama e, ben bir sana dinleyenlerinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Çünkü ilk başta o söylediğim İzzet ve Vakar benim çok işime yaradı. Birçok anlamda dik durabildim e, bu camiada. İki yıldır Allah nasip etti. İnsanlar bizi tanıyor. Bundan sonra ne olur bilmiyorum ama ben doğru bildiğim yolda yine aynı felsefeyle yürüyeceğim. E, sevenlerimize teşekkür ediyorum. Beni bu zamana kadar destekleyen, hiçbir çıkar menfaat olmayan, olmadan gecenin ikilerine üçlerine kadar televizyon programlarında beni gururlandıran o kitleye çok teşekkür ediyorum.
Allah daim etsin.
Amin abi.
İnsanın parayla edinemeyeceği tek şey şöhret. Ya bunu parayla yapamazsın. İnsanların sevgisi bedelle alınmaz. Bu Allah'ın bir lütfudur hakikaten. Yani birilerinin seni sevmesi. Bu da gerçekten çekilebilir bir şey değildir. Yani çevrendeki insanlar için söylüyorum.
En çok söylenen de şudur. Bak şöhret oldu değişti, şöhret oldu bizi unuttu, şöhret oldu artık telefonumuza çıkmıyor. Halbuki o hayatın kendi içinde öyle bir koşturmacası var ki en yakın ailenden bile koparsın. Ailene bile yetişemezsin. Ama ailen senin nazını çeker, el çekmez. Bu yüzden de müthiş bir e, bıçak sırtı bir dengedir. Allah o dengeyi kurmayı nasip etsin.
Amin abi. <laughs>
Erkam'ım, kara koçum benim. Efendim geldik sona. Kapanırken neyle kapatalım? Yine seninle kapatalım. Hangisini dersen ben onunla kapatacağım. Biz nasıl mutluluklar dillerimi dinlettik.
Ee,
Sonda da o var. Klibi de çekeceğim dediğin için belki ilk defa da dinleyecek ve merak edenler vardır. İstersen onunla bitirelim, olur mu?
tamam abi.
Efendim Erkam'ımıza teşekkür ediyoruz. Haftanın sonu böyle oldu. Nostalji gecesinde Erkam Aydar yeni albümü. Bu arada bizim orada albüm hala gelmedi, onu da söyleyeyim.
Abi öyle mi?
Bazı yerlerde yok yani. Özellikle de sordum yani, Erkam Aydar'ın albümü geldi mi dedim, abi gelmedi daha dedi. Bu en azından hani söylensin, duyulsun. Ha bunu da çok dert etme. Neden çok dert etme? Artık e, T T Net Müziğe verdiniz mi?
C D almıyor insanlar.
Bu, bu önemlidir, tamam.
Verdik.
T T Net Müzik. Bütün dinleyicilerimize de e, çünkü benim dinleyicilerimin bu konuda çok hassas olduğunu biliyorum. Harama bulaşmayacaklarını, emeğe saygısızlık yapmayacaklarını biliyorum. Bu yüzden de velev ki albümü alamadınız, velev ki albüm pahalı geldi. E, yapabileceğiniz tek şey internetten şuradan buradan indirmek değil, sadece T T Net Müzik. Hangi sanatçı için olursa olsun bu geçerlidir. Çünkü orada sanatçının emeği ve karşılığı veriliyor. Bunu da bilesiniz diye en azından paylaşalım istedim. Ee, çok fazla da mesaj geldi. Abdülkadir Uyar. İkiniz de cansınız demiş, çıktığınız yolda Allah yardımcınız olsun. Derya Deniz her zaman seninleysen bizden gitmediğin sürece demiş. Esra Nur Erkam'ım Karakoç'um demiş, benim ağzımla konuşmuş. <laughs> Dün Onur'u aradım. Onur asker ya şimdi. Onur'u aradım. Haliyle onların ankesörlü telefon ya askerlerin. Ankesörlü telefon olunca da e, bir başkası çıktı tabii ben geriye arayınca. Bir başkası çıktı, dedim ki Onur orada mı? Dedi abi şimdi buradaydı gitti falan dedi. Kim arıyordu dedi. Ben de demedim şimdi Bedirhan Gökçe diye. Dedim ki abisiyim ben. Abisi olduğumu söyler misiniz? E, tamam dedi işte ben de koçum dedim sana zahmet olacak falan söyle. Sonra Onur'la karşılaşmış. Onur demiş seni demiş abin aradı. Koçum dedi mi demiş. Dedi demiş. E, tamam dedim abi. <laughs> Direkt bildim diyor senin aradığını. Ama herkese de söylemiyorum. Sadece çok sevdiklerime söylüyorum. Bunu da bilin yani.
Eyvallah.
Kapanırken, kapanırken
Abi e, herkese iyi geceler diliyorum. E, Kral F M dinleyenlerine, Bedirhan Gökçe e, severlere, bize bu bugün bu saatte bu dakikada e, kulak veren tüm dostlara selam olsun. Herkesin gecesi güzel olsun.
Efendim biz de huzurlarınızdan ayrılırken hafta sonu biliyorsunuz cumartesi pazar, hafta içinde Türkiye çok yoğun bir gündem yaşadı ve çok çirkin bir gündem yaşadı. Allah bir daha böyle gündemler yaşatmasın. Dileğimiz temennimiz odur ki hafta sonunda Babalar Günü'dür ve Babalar Günü'nde Allah o Musul'daki e, bulunan ve buradan o yüreği babası için atan bütün kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, yavrularımıza babalarına kavuşmayı nasip etsin. Bu Musul Kerkük'te yaşanan olaylar hakikaten içimizi sızlatmıyor, artık parçalıyor içimizi. Dileriz Allah ülkemizi tez zamanda sulhe salamete çıkarsın, bu karanlık günler geride kalsın.
Amin.
Ülkemizde hepimizin birliğe ve beraberliğe ihtiyacımız var. O yüzden de hani şairin dediği gibi ya hayır de yahut sus diyor ya. Eğer hayır demeyecekseniz susun lütfen. Birbirinizin kalbini kırmayın. Birbirinizin gönlünü kırmayın. Şu yalan dünyada yerine getiremeyeceğiniz ve koyamayacağınız tek şey varsa kırılmış bir kalbi onarmaktır. Bundan dolayı da sizlerden ricam o olsun. Güzel söz söyleyin. Gül bahçesine girersen gül kokarsın. Pis bir bahçeden de pis kokarsın. Sizler güller kokmaya namzet insanlarsınız. Pazartesi görüşünceye kadar kalın sevgiyle. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye. İyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Ben gidiyorum. Birazdan nasıl mutluluklar dilerim. Düet Erkam Aydar, ardından Kahraman sizlerle.